Abi 65 yönünde bir tane adam var. Eğer onu AMR ile vurursan o videonun toplamda 82.5K beğeni gelecek.
Şaka mı yapıyorsun kardeşim? O kadar beğeni gelmez de. Nerede adam? 65 yönü nerede acaba ya? Hah, senin tarafınmış 65 yönü. Benim değil ki.
Abi sen daha yönünü bilmiyorsun, gözünü seveyim. Şimdi adam gidecek abi, gel şu 65 yönüne baksana.
Geliyorum, geliyorum, bir dakika. Geliyorum, sakin.
Vallahi sen botsun ya. Harbi diyorum abi, sen botsun ya. Ne yapıyorsun?
Oo kardeşim benim için havayı tattı. Ne yapıyorsun lan kardeşim?
Senin için atmıyorum, kendim için atıyorum. Tutunmaya çalışıyorum havada. Sen tutunma tutunma bak, benimki tutulmazsa vallahi bak oyundan çıkarım. Yapma sen abi, yapma sen, o adamı öldürsene şimdi o adam gelecek. Ya sabır, sen niye beni dinlemiyorsun ya? Sen niye beni dinlemiyorsun ya?
Vuruş yapacağım. Güm. Kardeşim adamı tam 90'dan vurdum. Gerçekten mükemmeldi.
Ah garibim, ah ah, üzülüyorum sana abi ya. Abi hayal görmeye de başladın, vallahi ben sana üzülüyorum ya. Ya abi sen kafayı mı yedin? Kimseye vurmadın abi, sen havaya atladın, bir vuruş yaptın ki boşa mermi attın ya. Sen niye böyle yapıyorsun ya?
Kardeşim ben adam vurdum, adam adam.
Abi bak 65 yönündeki adam hala burada. Gel şunu öldür diyorum artık sana.
Tamam geldim geldim. Şimdi izle. Oo gördüm şu an. 85 yönüymüş kardeşim, yanlış söylüyorsun.
Ya sus abi ya, daha demin 65 yönündeydi, beni sinirlendirme ya. Sana 1000 saattir gel gel diyorum.
Aa kardeşim düşmanı gördüm, şimdi vuracağım kardeşim. Vurayım mı? Vuruyorum. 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 Güm. <laughs> Başardım kardeşim.
Lan arkadan kim geldi? Lan arkalandık abi. Abi arkalandık abi, o arkadaki de adamı vurursan bu videonun toplamda 100K beğeni gelecek. Lütfen o adamı vur abi, lütfen.
Sakin ol, bana işaret ver.
Abi görmüyorum ki ben de. Buralarda bir yerdeydi abi.
Bak kardeşim o adama bomba atacağım şimdi, izle.
Ya abi sen Spiderman mi oldun, oraya nasıl bomba atacaksın ya?
Tamam tamam bak izle o zaman, bu vuruş sana gelsin kardeşim. Nerede lan bu? Aa gördüm. Güm. <laughs> Kardeşim başardım.
Bir zahmet, bir zahmet. Elinde AMR var. Her 5 mermide bir adam vuruyorsun. Şaka gibisin abi ya.